Aktürk Makine sponsorluğundaki yayınlarımıza devam ediyoruz. Şimdi de Anadolu Tarım Makinelerindeyiz. Yanımızda Sayın Hüseyin Ulutaş Bey var. Hüseyin Bey, yayına hoş geldin. Hayırlı fuarlar.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz hem Konya'mıza hem fuarımıza.
Ee, tabii sizle beraber Köy T V'de yıllar önce çalışmalar yapmıştık. Biraz Anadolu Tarım Makinelerinden bahsedelim. Ürün çeşitlerimizde neler var? Tabii üreticinin de e, makine alacak çok durumu yok ama biz gene yenilikleri, teknolojileri anlatalım.
Ee, doğru söylüyorsunuz ama hayat bir şekilde devam ediyor.
Devam ediyor, evet.
Ee, ihtiyaçlar da devam ediyor. O yüzden biz çok umutsuz değiliz. İnşallah iyi olacak. Ee, Anadolu Tarım Makina e, hayvancılık ekipmanları üretiyor. Daha çok toprak işleme ekipmanları üretiyor. Ee, hayvancılık ekipmanlarında da yem karma dağıtma remorkları, e, yatay ve dikey olmak üzere elektriklisi, elektrikli traktörlüsü neredeyse tüm modellerimiz var. Ee, yine hayvancılık grubunda ezme makinalarımız var. Ee, elektrikli traktörlü olmak üzere. Onlarda da çeşitlerimiz var. Toprak işleme grubunda da e, eskiden olduğu gibi kültivatör, e, kazaya dediğimiz ürün grubumuz devam ediyor. Onlarda yeni modellerimiz var. Bu şekilde imalatlarımız e, hız kesmeden devam ediyor.
Peki tabii enerji maliyetlerindeki artış, mazottaki maliyet artış hepimizi etkiledi. Ee, ürettiğimiz makinelerde özellikle bu enerji tasarrufu daha az olan makineler veya böyle bir dönüşüm var mı? Bununla ilgili çalışmalar var mı?
Tabii ki şu anda e, akaryakıt, özellikle elektrik akaryakıt fiyatları çok fazla olduğu için biz de buna yönelik çalışmalar içindeyiz. Daha çok, e, daha az enerjiyle daha verimli makineler üretmeye çalışıyoruz. Bunun için e, elimizden gelen her türlü gayretin göstermekteyiz.
Peki teşekkür ediyoruz. Hayırlı fuarlar diliyoruz. Başka söyleyeceğiniz bir şeyler varsa almak isteriz.
Çok teşekkür ederim. E, fuarda katılımcılara da bol bereketli, e, iyi fuarlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Evet değerli dostlar, Hüseyin Bey'e de teşekkür ediyoruz. Güzel dileklerine de katılıyoruz. Ee, inşallah kısa zamanda bu sıkıntıları aşarız. Hayatta devam ediyor. Üretmek zorundayız. Ee, Aktürk Makine sponsorundaki yayınlarımıza devam edeceğiz.